Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya şöyle buyurur. Ey Musa! Kavminde kırk yıldır bana isyan eden bir kişi var. O aranızdan çıkmadıkça size yağmur yağdırmayacağım. Kavmini topla ve onlara tebliğ et. Hazreti Musa kavmini toplar ve seslenir. Ey Allah'a kırk yıldır isyan eden kişi! Aramızdan çık. Zira senin yüzünden rahmet kesildi. Kalabalık birbirine bakar. Kimse ise yerinden kıpırdamaz. O sırada günahkar adam sözün kendisine söylendiğini anlar. Başını elbisesiyle örter. Gözyaşları içinde şöyle dua eder. Ya Rabbi, kırk yıl günah işledim ama sen örtünle beni gizledin. Şimdi ise pişmanım. Tüm günahlarıma tövbe ettim. Ne olur rahmetini gönder. Beni ifşa etme. Aybımı açma. O anda gökten rahmet inmeye başlar. Hazreti Musa şaşkınlıkla sorar. Ya Rabbi, yağmuru verdin ama o kişi kim hala ortaya çıkmadı. Allah Celle Celaluhu buyurur. Ey Musa, kimin yüzünden yağmuru kestiysem onun tevbesiyle yağdırdım. Onu günah işlerken gizledim. Şimdi tevbe ettiğinde mi ifşa edeyim?